Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde ne yapacağız? Devil S eklendi server'a. Biz de onu bir çıkarmaya çalışacağız. Keşke daha önceden söylenseydi de öyle çıkarsaydık diye düşünüyorum. üç yüz ilki biraz ziyan etmiş gibi oldum ben de. Devil, başka bir Devil alınca A, F ondan. Sağ olsun Şükrü kardeşim. Dün akşam Magic Pop deniyordu yayında. Bize de sağ olsun verdi. Şükrü kardeşimin da artık şansıyla birlikte umarım bize bir Devil S çıkacak. Hadi bir denemeye geçelim. Ariat Otters Devil Spread. Gelir mi be? Neler gelmedi bu hayatta. Bu da gelir. Ya umarım çıkar. Bundan sonra yani şayet tutsun ki erkenden çıkarsa, yani çok ümidim yok ama oldu da çıkarsa bu sefer de Flag'ı tekrar deneyeceğiz. Yaklaşık bir e, kaç tane var? kırk kırk elli tane var herhalde ya. kırk tane falan var. Magic Pop'umuz. Hadi bakayım. Hadi oğlum erkenden şöyle bir gel bakayım abine. Tek de geliyor muymuş? Niye? Niye patlaysın? Bari bir beyaz dönsün full. Hissediyorum ama hissediyorum böyle çok güzel beyaz parlıyor. İnşallah hava gazını almayız. Abicim dört tane kırdırdım da artık beş oldu bu. Bedavaya mı alınıyor? Hmm, çıkar mı ya? İnşallah çıkar. Attığı tek şey Elixir ve Yapon vesaire. Tamam abi onlar da önemli de bize Devil S şu an önemli. Devil A ile Devil S arasında baya güzel bir fark oluyor. Yer mi be? Çıkarsa da bendeki Devil bittikten sonra zaten kullanacağım. Büyük ihtimal kapalı gelse de ben onu açtırırım. O yeter ki çıksın da gerisi kolay.
Şu anda başındayız. Acele etmeden yavaş yavaş. Allah burada ya hak atacağım ama o bile kurtarmaz gibi geliyor. Ya şurada bir kırmızı, yani kırmızı bir kutu ya. Çok zor bir şey değil ya bence. Art, ya Devil bildiğim kadarıyla satışa kapalı ama ya bu, bu çıksın da zaten satacak değiliz yani. Ah be, çok güzel parlıyordu ya. Böyle full beyaz tarzda parlıyor, tık diye geçiyor öyle kırmızıya. Yemedi mi be? Ya oldu ki hiçbirinden çıkmadı. Tekrar e, çıkarmaya çalışacağız tabii ileride. sekiz, on, on iki, on üç tane denedik. Şu an çıkmadı. Hadi babacım. Hadi seriden at bakalım bir kırmızı be ya. Çok zor bir şey değil yani bu. E bugün atacak mısın yani şu kırmızı kutuyu? Çalkala şuradaki. Çalkala çalkala bir kırmızı. Ümidimi yavaş yavaş yitirmeye başladım bak. Olmaz böyle. Oo, ağır patladık ya. Hadi abi son sekiz, on, on iki, on üç tane kutu kaldı ya.
Yani bir rate bu kadar zor olmamalı. Devil S konusunda diyorum. <laughs> Çıksın daha kolay çıksın. Yer mi be? Hadi be. Abi son sekiz kutuya girdik. Yani umarım çıkar. Çıkarsa çok tatlı olacak. Çıkmazsa tabii ki denemeye devam edeceğiz ama şu an çıksın yani. Daha fazla zarara girmeden çıksın. Hadi çık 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 çık. Cidden mi ya? Ulan bu zamana kal Fla denesem çıkmıştı belki de. Son dört kutu. Son üç. Galiba son kutuda Disconnect attırıyor. Öyle bir sıkıntı var. <clears throat> Hadi bunu da normal diyeceğim. Gel artık be. Evet, son kutu. Büyük ihtimal Disconnect yiyeceğiz. Yani son kutuda D C attırıyor. O zaman son kutu ve onun şerefine ya hak be. Oyundan attı. <laughs> Evet, son kutuda oyundan atıyordu. Bayağı sağlam bir ya hak be dedim yalnız bu arada. Hadi lütfen çıkmış ol. Evet, I'yı açıyorum. Son kutu. Yapma be ya. kırk elli tane Magic Pop'tan çıkman gerekiyordu ya.
Bizim bahtımız kara, başkalarının bizden de kara. Neyse en azından denemiş olduk arkadaşlar, gayet iyiydi. Tekrar tabii ki denemeye devam edeceğiz. Tekrardan buradan Şükrü kardeşime teşekkür ediyorum. O kendisi bayağı bir gold vermişti denememiz için. Bana çıkmadı. Umarım arkadaşa çıkmıştır. Diğer deneyen. Bakalım göreceğiz. Ay be. elli tane kutu harcadık ya. elli tane Magic Pop kartı. Ya ulan iki yüz M para harcadık ya. Bu para kolay mı kazanılıyor? Daha kervan çekmiyoruz. Pot paramız yok, gidiyoruz Devil S deniz. Neyse yapacak bir şey yok. Umarım bir dahaki denememizde çıkar inşallah. Ya tabii ki yine deneyeceğiz de. Ah üzdü be. Neyse arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Tekrardan bir sonraki denememizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.